Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars taktiklerini söyleyeceğim. İlk olarak futbol modu etkinliğindeki taktiğimi göstereceğim ben size şimdi. Alacağımız kahraman, şampiyon. Tabii ki, tabii ki, tabii ki kahramanı bulamıyorum. Nasıl ya? Jacky.
Come to Jackie and get some smacky!
Hemen bunu ikiye atayım. Arkadaşlar. Bunu arkadaşlar. Jacky ile arkadaşlar taktik şu. Bakın şimdi size bunu göstereceğim.
<laughs> I got plenty more where that came from.
Eğer ulti atıp adamları kendinize çekerseniz zaten diğer arkadaşlarınız gol atabilir. Harita değişmiş. Görmek şöyle.
Let's go kick some.
Ve zaten hep her şey yaptığı iki olduğu için çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz.
Oh!
Bakın.
<laughs> I got plenty more where that came from.
Öbürünü kestim buradan. Şimdi düşmanları kendime çekeceğim ve takım arkadaşlarıma gol atmasını sağlayacağım.
<laughs> I'm wicked good.
Jacky gerçekten çok güçlü bir karakter. 1380 vuruyor. Normalde göre cidden çok fazla.
Hey, leave me alone.
Arkadan kaldı. Keşke. Bizim arkadaşlar biraz sanırım amatör. Gol yiyeceğiz. Gol yiyecek o. Ama arkadaşlar orada.
What the was that?
Yemeyiz inşallah. Jacky gerçekten güçlü.
Let's go kick some.
Bence oyunun ismini bilen için gerçekten güçlü bir karakter. Ama tek sıkıntısı çok yakından atıyor.
Ah, got you good.
Şöyle.
You dirty sticker in your
Jacky gerçekten çok kötü oynuyor arkadaşlar. Eğer sizin de arkadaşlarınız varsa veya siz de benimle oynamak isterseniz ekleyebilirsiniz. Beraber oynarız.
out of my way, jabroni.
Eğer eklerseniz sevinirim.
Holy
Beraber oynamak isterim. Yorumlarda yazarsanız ben zaten size eklerim büyük ihtimalle. Takımımızdakiler cidden çok pasif kaldı yani, anlamadım. Evet, gol yiyeceğiz büyük ihtimalle.
it's Drilla time! What the f was that? My way, jabroni. You dirty.
Arkadaşlar artık beni kesebilir misiniz? Gerçekten dinlemiyorum. Çok kötü oynuyor. Evet, bakar mısınız? Bu oyunu görmedim. Bu oyunu görmezlikten gelmek istiyorum.
I'll fix this situation.
Arkadaşlar o zaman tekli modda oynarsak hesaplaşma. Tekli modda oynarsak kaybetme şansımız olduğunu düşünmüyorum. Eğer karşı Colt ve benzeri şampiyon gelmezse.
I'll fix this situation.
Bakalım nasıl bir oyun olacak. Evet, Carl var. İşte sıkıntı olarak tam olarak bahsettiğim şey bu. İnşallah beni salar. Salmazsa sıkıntı. Şurada iki tane kutu var, onları patlatacağım hemen. Burada en önemli taktik ne kadar çok patlatırsanız o kadar iyi.
Bana sorarsan. Karl'ı çok rahat bir şekilde keserim.
My aorta.
Kar öldü zaten.
I got plenty more where that came from.
Çünkü de var. Ben daha 4 leveldim. Bir tık şey değil. Bilerek aldım. Şu an
You dirty.
Aa, şeyi kaçırdım. Çok ya. Onun beni kesme ihtimali yok arkadaşlar. Çünkü ben 12 levelim zaten. 10k canım var. Onun sadece 9k canı var.
Jacked up Jackie does it again. Hey, leave me alone.
Kadar kafasına kafasına vurarım onu. 3k vuruyorum zaten. Normal bir vuruş değil bu. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Çünkü bunu kolay kolay yenemem. 10 maç Jacky ile oyna. Tekrar oynayalım bakalım. Bir yerde oynayalım, sizlere göstereceğim. Yine birinci olacağım büyük ihtimal. En kötü ihtimal. Aslında orta tarafa girebilirsek cidden çok süper olur.
Out of my way, jabroni.
Aa, sıkıntı. Kesebilir miyim acaba? Bilmiyorum ki. Ben büyük ihtimal beni keser. Aa, Nita da keser. Şu an kesemem.
Hey, leave me alone.
Kalmadı. Hakları kalmadı.
I got you good.
Beni salar mısın? Aa, onu almaya öldüm arkadaşlar. Çünkü ölmeye de bilirim. <laughs> Ha, ölmedim. Ama lanet olsun, ben o elması nasıl alamadım?
<laughs> I'm wicked good.
Enerjiyi. Bu benim için kötü oldu çünkü güçsüz kaldım.
Hey, watch out, Chowderhead.
İşte tek sıkıntı bu. Tam olarak tek sıkıntı bu.
Stick a in your
Lanet olsun ya. Lanet olsun, bu karakteri çok canım sıkıldı. Arkadaşlar videoyu burada kapatacağım. Eğer siz de benimle oynamak istiyorsanız açıklama videoda yazıyor burada.
time to go to work.
Ekleyebilirsiniz. Sevinirim. Beraber oynamak isterim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kulübünüz varsa kulübünüze davet edebilirsiniz. Kulübüm yok şu anlık. Beraber oynamak istiyorum ben sizinle sadece. Teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.